Bir söyle, pir söyle hakkın aşkına. Konuşan dili ol susan canların. Mazlumu sömüren dönsün şaşkına. Konuşan dili ol susan canların. Hakkı var üstünde garibanların. Saltanata gözün gönlün tok olsun. Nazarında makam mevki yok olsun. Yüreğin yay gibi, sözün ok olsun. Konuşan dili ol susan canların. Hakkı var, hakkı var üstünde garibanların. Mazluma yoldaş ol, yüreğini ver. Bir cana can olmak her şeye değer. Vebalin büyüktür susarsan eğer. Konuşan dili ol susan canların. Hakkı var üstünde garibanların. Adalet hükmetsin, divan kurulsun. Hak yerini bulsun, meydan durulsun. Haksız babansa da hesap sorulsun. Konuşan dili ol susan canların. Hakkı var üstünde garibanların. Şu dünyada bir tek doğru kalsa da, doğruyu demekten alem yılsa da, bunun sonu ipe gitmek olsa da, konuşan dili ol o susan canların, duası üstünde garibanların.